Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Balon Craft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada bizim video saatimiz on yedi sıfır sıfır. Eğer arkadaşlar size bildirim gelmiyorsa kanalda video bekleyebilirsiniz. Her gün video geliyor arkadaşlar. Bu arada bizi izleyenlerin yüzde doksanı hala bize takip atmamış arkadaşlar. Yani bir aşağıdan bir kontrol edin. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu bölümde balon kafayla Noob'u çok efsane şekilde trolleyeceğim. Neden mi? Çünkü arkadaşlar nedeni yok. Evet. <laughs> Trollün nedeni yok. Hemen buraya bir tane örs bırakalım. Arkadaşlar burada bağlanma lanetli enchantlarımız var. Hemen bunları ben bir enchantlayayım. Gerçekten mükemmel troller. Haberiniz olsun, çok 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 efsane şekilde trolleyeceğim. Sen sen kuş musun? <laughs> Bir dakika. Bir dakika tamam. Sen kuş musun diyordu. Aha örs kırıldı. Abi o zaman uç. <laughs> Balon kafa Noob'u trolledi ya. Summon. Yok bir dakika. Set. <laughs> Uçun, uçamadım mı diyor. Arkadaşlar bir, bir tane daha örs spawn ettim çünkü bayağı bir sıkıntı çıktı. Fiş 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 diyor. Abi bunlar ne yapıyor ya? Vallahi bilmiyorum. Tamam şimdi buradaki enchantları da kullanalım. Trollere başlayacağız. Görünmez olmam lazım çünkü beni görebilirler arkadaşlar. İlk önce balon kafanın böyle gizli yeri var biliyorsunuz. Oraya arkadaşlar hızlı şekilde gidelim. Görünmez olmam lazım. Bak kanatların yok diyor. <laughs> Abi abi şunlar ne yapıyor? Bir dakika merak ettim gerçekten. Bakalım ne yapıyor bunlar? Aranıyor. Bak bak bak. <laughs> Noob diyor. Bu ne? Aa tarlayı bozmuş. Tarlası. <gasps> Eyvah. <laughs> Abi abi çok sinirlendiler. Baksanıza bunlar böyle sabahtan akşama kadar böyleler arkadaşlar. Yani her zaman böyle birbirleriyle uğraşıyorlar. Noob kafa yüksek bir yerden düştü. Tamam şimdi hemen buradan aşağıya doğru inelim. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. Bir tane lav kovası alacağım. Lav bırakalım. Çünkü burada bayağı fazla balon kafanın eşyaları var. Bunları bir atacağım arkadaşlar. Şöyle yavaştan atalım. Bunları yakmam gerekiyor. Balon kafanın gizli yerindeki bütün eşyaları atacağım. Buraya bizim troll eşyalarımızı bırakacağız. Ya balon kafayı birazcık sinirlendirmek gerekiyor. <gasps> Kazmamı attım senin yüzünden balon kafaya. Vallahi var ya kazmamı attım arkadaşlar. Neyse sıkıntı değil. Hemen bir tane kodla alırım. Ben bu arada çok fazla şekilde yanlış eşya atıyorum. Umarım trollerin hiçbir tanesini atmam çünkü almam bayağı bir uzun sürdü. Noob gel diyor. Bak bak bak. Tamam evet troller hazır gibi. Hemen buraya bırakalım. Şimdi bunu balon kafa giyecek. Gerçekten çok şey. O yüzden arkadaşlar ben şöyle yapayım. Sağ tıklayayım. Buraya bir tane bırakalım. Şuraya bir tane ayakkabı bırakalım. Sonrasında buraya da bir tane tac bırakalım. Ya buradan geçtiğinde arkadaşlar yüzde yüz şekilde balon kafa trollenecek. Arkadaşlar troller hazır. Buraya ben şöyle bir şey yapacağım. Hemen lavın içine giriyoruz. Az canımız varken tamam. Ölürüz değil mi? Tamam öldük. Evet arkadaşlar. Ee, N P P mi?
Noob. Noob. <laughs> Bak bak neler diyor. <laughs> Tamam arkadaşlar. Beni gördüler. Görünmezliğim gitmiş. Hemen uzaklaşalım. Sana çubuk vereceğim. E gel. Aa çubuk falan verecek. Bir dakika, çubuğu mu kırıldı acaba bunu? Valla bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ters maske. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Noob'u niye böyle örgütledi ya? Şimdi hemen bir kere daha görünmez oluyorum. Tamam, görünmez oldum. Noob'un evine yapacağız arkadaşlar. Noob'un evine de troll yapalım. Şimdi buradaki örsleri de bağlama laneti yaptım. Ne olur ne olmaz işte balon kafa eşyaları falan silerse burada da birkaç defa daha trolleyelim. Aha bak bak bak. Çubuk verdi, gördünüz mü? Elinde çubuk vardı. Tamam. Şimdi bir dakika. Beni görmüyor değil mi? Tamam. <laughs> O etrafını nasıl bakıyor ya. Şimdi ben Noob'a özel bir yer yapacağım. Her öldürdüm. <laughs> Allah hareketlere bak. Hareketlere bak. Şimdi buraya özel bir yer yapmam lazım. Hemen arkadaşlar fırlatıcıyı alalım. Bakalım. Tamam, burası gözükmüyordur. Şimdi şöylesine ve şuradaki bloğu kıracağım ya. Çok uzun sürecek ya. Selam izleyici, ben balon kafa. Bakalım ne diyecek. Yanında Noob var. Aa, Noob'la video çekiyorlar. Vallahi Noob'la video çekiyorlar arkadaşlar. Tamam. Buraya da bir tane bırakalım. Şimdi buraya bir tane taş basınç plakası bırakıyoruz. İç tarafına arkadaşlar böyle eşyaları bırakalım. Tamam. Artık bu troll de hazır. Hemen evden uzaklaşalım. Abi tamam, görmedi. Oh be. Bak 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 bak. <laughs> Nay nay noob. Aha bir şeyler yapıyor. Ne oldu? Bir şeyler yapıyorlar. Bak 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 bak. Etrafa vuruyor. Yeniden video çekeceğiz. Üstünü değişti. <laughs> Aa vurup vurup kaçıyorum. <laughs> Abi abi gördünüz mü? Vurup kaçtım. Abi abi çok değişik ya. Neyse tamam. Şimdi Noob'un eve gitmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar balon kafada tarlasını topluyor. Aha Noob yedi mi? Aha bakayım. Fiş mi? Bakayım bir dakika. <laughs> Abi abi ayaklara bakın. Ayaklarına bakın arkadaşlar. Ben bu kadar komik olduğunu bilmiyordum ya. <laughs> Abi abi şuna bakın ya. <laughs> Noob bu ne diyor? Abi bir de üstünü değiştir dedi ya. Kız olmuşsun diyor. Bak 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 nasıl sinirlendi. <laughs> Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Tamam şimdi balon kafayı birazcık sinirlendirelim arkadaşlar. Çünkü kendi yerine gitmesi lazım. Hemen şöyle bir tane havuç yedim. Tamam. Balon kafa gel gel, bir şey diyeceğim sana. Sen nasıl kralsın ya? Elbisen bile yok. Kız ol demedim. Ah ah krala bak, krala elbisesi yok. Ha ha ha. Taçsız kral. Bekle sen. <laughs> Vallahi gidiyor tamam. <laughs> Abi abi şuna bakar mısınız ya? Vallahi var ya. Gel gel Noob gel bakayım. Hmm, güzel yakışmış yakışmış, şuna bakın. <laughs> Eliyle vuruyor. Hayır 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 hayır. <laughs> Abi ooo havaya uçtu. Abi çok güzel, tamam tamam tamam. <laughs> Balon kafayı havaya uçurdum. Abi çok iyi ya. Ben burayı yanlışlıkla şey mi koymuşum? Yo. Bir dakika, ben sahte şeyi bırakmamıştım. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi hemen balon kafanın evinin girişini yapacağım. Karınca evinin hemen üst tarafına bir tane sahte creeper bloğundan bırakalım. Daha şuraya da bırak. <laughs> Tamam arkadaşlar. İkinci katı full troll dolu. Aha balon kafa gidiyor. Aa noob kafa da gitti. Bakayım. Nerede bu? Bir dakika. Balon kafa nerede? Balon kafa alev aldı. <laughs> Abi abi çok iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Gel gel. Aha. <laughs> Bak kral oldum. Bir dakika bir dakika, sen aynaya baktın mı hiç? <laughs> Abi, abi şunlara bakın. Şunlara bakın. Sen aynaya baktın mı aynaya? Aynaya bir bak, aynaya üzerindekilere bak. <laughs> Sen de beni bir çekme be. Ben kral, kral kıyafeti. Aynen, mükemmel kral kıyafeti. Bak bak gel gel, aynaya bak aynaya. Bak burada ne var. <laughs> Abi, abi çok iyi ya. Abi çok süper, çok süper. Tamam. Şimdi, şimdi arkadaşlar bak bak. Bu ne? Ne bileyim sen giymişsin ya. Kız mısın? Çıkarsana. <laughs> Bana niye vuruyorsunuz? Çıkmıyor diyor. Tamam arkadaşlar şunlara baksanıza. <laughs> Şeyler gibi oldular. Yani bir tane şey. Aa kalbim ben senden çok çektim diyor ya. Bir tane şarkı var onlar gibi. Cici kızlar gibi olmuşlar baksanıza. Vallahi geliyorlar. Hayır hayır. Hayır hayır ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Ben yapmadım ya. Benim çıkar çabuk. Ben çıkaramam ki. Aa şey yap. Ver glitch çubuğunu bana ver. Çıkartayım. Glitch çubuğu vardı sende. <gasps> Al işte. Abi ya. <laughs> Abi ya. Tamam. Glitch çubuğunu ver. Glitch çubuğunu ver. Arkadaşlar bu sayede glitch çubuğunu alacağız ama. Aa, aa tamam tamam durun durun. Tamam glitch çubuğunu bana ver ben. <laughs> Allah vuruyor. Hayır vermem de git buradan. Tamam gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün. Ben ne yapacağım? Sanki senin çubuğunu. Noob gel diyor. Aha aha. Evet arkadaşlar Noob'a verecek galiba ya. Uf bunu düşünemedik ama bir dakika Noob inşallah kullanamaz. Geçen sefer kullanamadı ama. Tamam tamam gidiyorum gidiyorum. Git buradan diyor. Bir dakika görünmezlik iksirim yok ya. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Efekt, ters maske. Görünmez olduk arkadaşlar. Şimdi Noob diyor. Tamam. Bir şeyler yapacaklar bunlar. Gel çıkaracağım diyor. Aferin elmas ver. <laughs> Noob'dan elmas alıyor ya. Bunlar elmasları kim verdi? Bak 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 bak. <laughs> Abi. <gasps> Allah. Troll hazırlamış. <laughs> Abi, abi troll hazırlamış. Ben hiç fark etmedim biliyor musunuz? Hazır mısın? Fiş fiş. Tamam tamam. Çıkaracağım diyor. Hadi bakalım. <laughs> Tamam. Abi çıkarttı ya. Abi çıkarttı ya. Tamam. Şimdi şimdi arkadaşlar balon kafadan bir şekilde o glitch çubuğunu almak lazım ya. Nasıl bir şey yapsak ki? Tamam çıkardığını diyor. Abi no diyor. Tamam. Gel sen yap. <laughs> Aha başladılar. Abi ben bu sahneyi hatırlıyorum ya. <laughs> Abi çok değişik. Gerçekten çok değişik. E bak bak Noob'a bak. <laughs> Ne yaparsa Noob ne yaparsa onu yapıyor. Bak vur vur aynen aynen. Vur vur aferin aferin. <laughs> Bu değil. <laughs> Bu değil diyor. Abi, abi dur yemek yiyeyim. Bu değil de bak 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 bak. <laughs> Abi abi yandı. <laughs> Hala vuruyor bakın. Ben de vurayım birazcık. <laughs> Abi abi Noob'a bakın. Abi Noob'a bakın. Gerçekten. Şöyle birkaç tane ben vurayım. Oh oh güzel güzel. Bu değil bu değil diyor. Dur diyor. <laughs> Abi. Aa ne oldu? Aa <laughs> bir, bir şey oldu buna. Çocuğa bir şeyler oldu. Vallahi bir yere uçtu. Arkadaşlar bakın bakın hala. <laughs> Tamam. <laughs> Şeyle vurdu bir dakika. <laughs> Başka çubukla vurdu. Gördünüz mü? Bakın bakın. Dur dur birazcık da ben vurayım. Dur vur vur vur. Oo kılıcım gözüktü. Ay tamam tamam. <laughs> Abi çok iyi. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha vurayım. Ah eyvah. <laughs> Uçuyor. Uçuyor. Ne oldu diyor. Tamam tamam. Arkadaşlar bir kere de ben trolleyeyim. Oh be. Oh be rahatladım. Vallahi şunu da trolleyeyim. Dur dur. Bu da bu da benimle çok uğraşıyor. Gel bakayım sen buraya gel gel. Tamam vurdum. Oh be. <laughs> Abi abi çok güzel ya, tamam arkadaşlar valla valla bunlar çok hak ediyor. Şimdi balon kafa böyle kalsın ya. Glitch çubuğunu falan bana verdiğinde, aa bak bak bak, kullanmasam daha iyi olur. Ters maske neredesin diyor. Valla beni çağırıyor, durun bir dakika. Hemen şundan bir yiyelim. Tamam. Buradayım buradayım. Ne oldu balon kafa? <laughs> Abi şuna bakar mısınız? Bak bak arkandayım arkandayım. Dur dur, beni mi öldüreceksiniz? Ne yapacaksınız? Bak şş, uzak dur uzak dur. Yakışmış kıyafetlerin gerçekten. <laughs> Ayağında kedi var baksana. Kedili çorap. Elmas ister misin? Evet isterim. <laughs> Niye vuruyorsun ya? Dalga geçti. <laughs> Elmas isterim, elmas isterim. Dalga geçme diyor. Bak bak bak. Sen ne bakıyorsun orada? Bak kesin bir şey yapacak bu. Tamam diyor. Ne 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 yapacağım ben? Bir şey yapacağım galiba. Bilmiyorum ki. Sana çubuk vereceğim. He. <laughs> Allah. Tamam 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 olur. Elmas ver ilk. Ya. <laughs> Abi çıksın sonra. Hayır hayır, ilk önce ilk önce. Yoksa yapmam, bana ne. <laughs> Noob yapsın o zaman. Ne olur. <laughs> Ya ya tamam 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 gel gel. Arkadaşlar e, glitch çubuğunu alacağız. Buna değer, gerçekten değer. Bu neymiş bakayım? Balon kafa eşyasını. Tamam. Şimdi ne yapacağım bununla? Ha vuracaksın. Tamam. Ay pardon. <laughs> Yanlış çubukla vurdum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Pardon pardon. Yanlışıyla vurdum. Yanlışıyla vurdum. Gel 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 gel. Tamam hadi vurayım. Al. Tamam. Tamam mı? Çubuğu geri vereyim mi? Al. Hadi bakalım. Ha ne oldu? Çubuğunu da sildim. Artık eşya silme çubuğu diye bir şey yok arkadaşlar. Son çubuğudur inşallah. Bakalım. <laughs> Sen bittin diyor. Şimdi şimdi balon kafanın evine tekrardan görünmez olarak gideceğim. Nedeni ise şu arkadaşlar, bu örsleri bırakacağız. Örsler bunları çok yavaşlatacak ve peşimden koşmalarını izleyeceğiz. Gerçekten çok komik olacak. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Efekt, ters maske, invisibility. elli saniye, altmış saniye versin. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen arkadaşlar balon kafanın evine doğru gidelim. Şimdi aha nerede bunlar? Aha noob diyor. Ara. <laughs> Ara diyor, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bu girişe yaparsam nasıl olur acaba? Hmm. Bir dakika, uzaklaşsınlar bir evden. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Bak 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 bak, her tarafa bakıyorlar. Aa kendi evime yapayım, tamam mı? Bir dakika. <gasps> Evet, tuzak kurmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Tuzak kurmuş. Arkadaşlar birazcık bekleyeceğiz. Birazcık bekleyeceğiz. Sabredelim. Bunlar beni arıyor. Mahvedecekler vallahi. Aha evi kapattı. <laughs> Bak bak ev... Tamam, ben Noob'un evinin girişini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Buraya yok, buraya da olmaz ya. Buldun mu? Nerede? Bekle diyor. Aha bulmuşlar gibi. Tamam, evinin arka girişini yapsak nasıl olur? Tamam, bilgisayarla oynuyorum diye şey yaparız ya. Tamam, buraya bir tane bırakalım arkadaşlar. Bak ya bu yine yanlış oldu. Tamam, bir tane kazma aldım arkadaşlar. Hemen buraya trolleri bırakalım. Bir tane örs buraya, bir tane örs buraya bırakıyorum. Tamam, bakın şimdi, bakın neler olacak neler. Balon kafa. Balon kafa evindeyim evindeyim. Gel gel hadi bak al. Görünmezlikten de çıktım. Gel hadi, ne yapacaksın? Hadi gel bakalım, gel gel. Neredesin sen? Bak evdeyim evdeyim. Ne oldu? Bak Noob'un yanındayım. Hadi gel gel. Yakala hadi, burada bekliyorum. <laughs> Abi geliyor. Aha Noob geliyor. Noob gel gel, sana bir şey diyeceğim gel. Çok önemli. Koş koş. Ah! <laughs> Abi abi tamam tamam. Vallahi var ya. Dur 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 dur. <laughs> Abi <laughs> kaçalım kaçalım. <laughs> Abi şunlara bakın. <laughs> Bakın bakın arkalarına bakın. Abi çok iyi ya. Abi çok güzel çok güzel. Bak bak bak. Hadi gel gel. Ne oldu? Yakalasanıza. <laughs> <laughs> Abi çok iyi gerçekten. Gerçekten çok iyi, baksanıza. Çok güzel ya gerçekten. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Bak bak bak, hızlı koş. Bakın arkadaşlar, elimde elimde flash bombası var. <laughs> Abi kör oldular. Kör oldular abi. Bakın ben kendime de yapacağım. Bakın arkadaşlar. Aa patlamadı. Allah. <laughs> Abi çok güzel, bak bak. Atalım birkaç tane daha. Tamam şöyle o. Tamam hadi bakalım. Ters maske. <laughs> Abi abi çok güzel. Bak hop. Hadi bakalım. <laughs> Arkamı <laughs> Şöyle bir tane daha bırakayım. Hop hadi bakalım. Kulağın çınlıyor. Abi gerçekten kulak çınlatıyor. Şimdi bir tane daha bırakacağım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Abi abi al al elmas elmas al. Abi çok güzel. Vallahi arkadaşlar bu bölümü çok fazla trolledim. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Birazcık uzaklaşalım. Hmm, durun durun. Şurada saklanıyormuş gibi yapalım. Bak bak neredeler? <laughs> Abi şu, şu arkalarına baksanıza. Gel gel. Aa örs tarafından ezildi mi? Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Yüksekten zıpladı galiba bu. Abi gerçekten <laughs> yüksekten zıpladı galiba, geliyor. <laughs> Ya yakalanacağım. <laughs> Abi abi gerçekten gerçekten. Aa buradan aşağı atlayayım. Tamam. Hadi gel gel. Hadi atla oradan atla. Abi troll yapma artık. Ha tabii tabii. <laughs> Abi abi tamam. Oh, kaçalım. Ah abi düştüm öldüm ya. Arkadaşlar gerçekten gerçekten çok güzel bir şey. Bunlar böyle kalsın mı ya? Kurtar. Abi bir dakika, nasıl kurtaracağım ki ben? Aa glitch çubuğu yok ki. Eyvah bunlar böyle kaldı. Çok sinirlendiler. Gerçekten çok sinirlendiler. Nasıl bir şey yapabilirim ki? Gel buraya diyor. <laughs> Bak eşya silneyle. Ah al işte ya. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar troll yaptık, güldük, eğlendik. Hemen hemen eşyalarını silelim ya. Şöyle birkaç tane daha flash atayım. Baksanıza çok güzel ya. <laughs> Abi çok güzel. Baksanıza. At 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 bir sürü. Allah ben kör oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Clear balon kafa. Clear. Clear noob kafa. Tamam. Evet arkadaşlar ee, tamam düzenledik bunları. Yani yapacak bir şey yok. Hani kin vurdu diyor. <laughs> Hala arıyorlar. Bak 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 bak. Abi çok çok değişikler ya. Neyse arkadaşlar güzel bir troll oldu. Ben eğlendim gerçekten. Ah geliyor. Bak gelme gelme. Çok kötü olur. <laughs> Tamam. Normalde böyle bırakırdım da yapmayalım arkadaşlar. Yani örs ağır yani. Sırtlarına bir de bağladık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Karşına gel oraya. Ben kaçıyorum. Hoşçakalın. Bunlar beni mahvedecek. Bay bay.